Standê Diyarbekir ra ma bi xêr, şonê şima weş bo embazên. Şima vînenê ewro joyê Keşkulan o, joyê Keşkulan ma standê xo de, standê zonê ma. Ma standê zonê xo ver de, standê zonê xo ver ma tîya de, tabî kî zobna tîya de raşeyîş esto, raşeyîş. Enî zî raşeyîşê semedê joyê Eylül tîya ra ver ma ra, ver standê ma ra ravîyereno. Ma veng yeno embazê. Bena weş. Raşeyîşê vêreno ra tîya ra. Ma zî tîya de, ma standê îmzayê de. Zazayê vengê xo kuçanê Diyarbekir de standê xo nawo ro. Tey embazê ona vengî qise kerdêne ya, vanê şima nêşenê Diyarbekir de stand ronê. Ma ey embazan ra vanê ki, vanên ma ona sînê ma akerdo. Ma çîyo xerab nêkenê, ma kes ra nêtersenê. Ma Zazayê, Zazayê esilî, esil. Zazayê çi kes ra nêtersenê. Zaza go biterso, vajo ez tersina, wa behsê xo meko. Ma hemwelatê nê welatî. Ma standê xo ver de, ma îmza top kenê semedê şarê xo, miletê xo, ziwanê xo.
Embazên, şima vînenê? Türkçe söyleyeyim. Arkadaşlar, iyi akşamlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Demokrasi Zamanı Partisi, Dezapar, biz 3 gün partimizin il başkanlığı önünde TRT Radyo ve Televizyon bünyesinde Zazaki bir kanalın açılması için ve yine Milli Eğitim Müfredatında dilimizin müstakilliğini kabulü için başlatmış olduğumuz imza standımızın şimdiki durağı DİYARBAKIR ve bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü. İnsanlar da barış için yürüyorlar, talepleri dile getiriyorlar ama biz standdayız. Biz yürüyüşte değiliz. Bütün gün standta, ofiste, Yenişehir'de halkımızla buluştuk. Kürdü, Türkü, Zazası, Arabı gelip imza verdiler standımıza. Bakınız, biz değerlerimizle birlikteyiz. Her halkın değerleri var. Her halk kendi değerleriyle varlığını ancak geleceğe taşıyabilir. Biz de değerlerimizle birlikteyiz. Biz kimseden çekinecek, korkacak bir iş içinde değiliz. Dolayısıyla öyle sosyal medyada birileri desirmalık yapıp, sadece tek yaptıkları iş Zaza dilini ve kimliğini yok saymak. Bunun üzerinde gece gündüz hiçbir faaliyetin içinde olmadıkları halde kendileri bir faaliyetin içindeymişler gibi yansıtıp Zaza halkını yok saymaya çalışıyorlar. Başka halkların alt kimliği olarak değerlendirmeye çalışıyorlar. Biz buna itiraz ediyoruz. Ve tekrar söylüyorum, Ali Demirel, Demokrasi Zamanı Partisi eş genel başkanı olarak söylüyorum. Bakınız, buradayız. Meydanlardayız. Biz standımızın başındayız. Biz faaliyetimizin başındayız. Dolayısıyla Diyarbakır'da her kesimin gelip taleplerimize, dilekçelerimize imza attığı bir ortamdayız. Kimse öyle ezbere konuşup da durmasın. Gerçek bir tanedir. Er ya da geç gerçek kendini açığa verir. Zaza kimliği bir gerçekliktir. Zaza dili müstakilliği bir gerçektir. Zaza halkı kadim tarihine sahip bir millettir. Zazaların dili, kimliği bir gerçektir. Tarihi bir gerçektir. Ve bu tarihi gerçeklik bugün yaşamakta. Dolayısıyla bizler halkların eşit kardeşliğini savunuyoruz. Halkların eşit kardeşliği ancak barışı getirir. Halkların eşit kardeşliğini savunanlar samimi bunun savunuculuğunu yapıyorlarsa Zaza Hareketi'nin Demokrasi Partisi Dezapar'ı muhatap alacaklar. Dezapar'ı muhatap almayan hiçbir anlayış Zazalar adına konuşamaz, söz söyleyemez, laf edemez. Bu kadar açık ve net. Meydanlarda bunu haykırıyoruz. Sadece kitaplarda yazmıyoruz. Sadece makale yazmıyoruz. Sadece yazı yazmıyoruz. Sadece algı yaratmıyoruz. Biz geçmişte vardık, tarihte vardık, bugün de varız, yarın da var olacağız. Yarın da var olmak için mücadele ediyoruz. Her zaman varlığımızı bu ülkenin bir gerçeği olarak devam ettirmek için mücadele ediyoruz. Bugün bizi güçsüz görebilirsiniz. Bizi örgütsüz görebilirsiniz. Örgütsüz görebilirler. Biz şimdiye kadar halkların eşitliği, kardeşliği için elimizden gelen bütün ötekilere destek olduk, destek verdik. Ama gelinen aşamada görüyoruz ki her güçlü bir sonraki aşamada güçsüz olan, örgütsüz olanı inkar temelinde bir yaklaşım benimsiyor. Biz bu yaklaşıma itiraz ettik. Biz bu yaklaşımın itirazcılarıyız.
Bu kadar net. Diyarbakır aynı zamanda kadim bir Zaza kentidir. Diyarbakır her sokağında, her evinde, her köşesinde, her ağacın dibinde, her ağacın dalın dibinde, her bir vadisinde, her bir karış toprağında, her sokağında Zaza var. Her kıraathanesinde, her yemekhanesinde, her lokantasında Zaza yaşıyor. Dolayısıyla biz madem ki bu halkın bir gerçeğiyiz, madem ki bu ülkenin bir gerçeğiyiz, madem ki bu halkın bir gerçekliği var, o zaman bu gerçekliği egemenler kabul etmek zorundalar. Egemenler bizi inkar ederek, sadece kendilerini güçlendirerek, bizim inkarcılığımız üzerinde kendilerine alan açarak, kendilerine mevzi kazanarak bizi kimse yok sayamaz. Bizi kimse yok sayamaz. Biz müsaade etmeyiz buna. Demokrasi ise hepimiz içindir. Eşitlikçi bir yaklaşımsa o zaman gerçek manada eşit davranacağız. Hep bana, Rab bana diye bir dünya yok. Hep bana, Rab bana diyen, böyle dünyaları kurmak isteyenlerin bizleri, halkları götüreceği tek bir yer var. Uçurum olur, uçurum. Biz uçurumları engellemek için mücadele ediyoruz. Biz halkların geleceğini uçurumlara terk edemeyiz. O desirmalara sesleniyorum. Desirmalar, hani neredediniz? Hani 2-3 gün önce diyordunuz ya, Ali Demirel, biz seni Dezapar'ı Diyarbakır'dan bilmem Ankara'ya kadar kovarız. Bakınız, buradayım ha, meydandayım işte. Arkadaşlarımla birlikte meydandayız, alanlardayız. Hani siz neredesiniz? Sosyal medyacılar, siz neredesiniz? Öyle evinde oturup bunun onun mültecisi olup ahkam kesmek kolaydır. Siz daha durun. Siz daha Zaza inadını tanımadınız. Siz daha Zaza kararlılığını, Zaza kararlılığıyla yüzleşmediniz.
Evet. Bicîyo zonê Zazakî. Bicîyo yewê gulan. Bicîyo miletê ma. Bicîyo zonê ma. Ma vizêrî zî têna bê, ma semedê pêro miletan kar û xebat kerde. Ma kes ra nêtersênî. Ewro zî zonê ma, nasnameyê ma, xoserîyê ma cîya ya. Ma cîya yê. Ma û Kurd emrîyanê yewbînanê beno. Beno ev çîyê ma çî xelet nêvanê. Ama ma cîya milet a, zonê ma cîya o, gramerê ma cîya o, omarê ma cîya yê, ma cîya milet ê, ma miletêkê xoser ê. Ma Zaza yê. Bicîyo miletê Zaza. Bicîyo şarê ma. Bicîyo zonê ma. Bicîyo embazên ma. Bicîyo partîyê ma. Bicîyo yewê keşkulan. Bicîyo, bicîyo, bicîyo zonê Zazakî, bicîyo miletê Zazana, bicîyo pêro miletê ma yê ki ma pîya seycî bicîyê, seycî, seycî. Pêro pîya. Pêro pîya. Ma pêro pîya bicûyê. Diyarbekir, şaristano kihan, şaristano tarîxî, şaristano pîl, şaristano gird, şaristanê şarê Zazayan. Ma tîyayê. Ma tîya de. Ma kar û xebatî de. Diyarbekir. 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 Diyarê ma, şaristanê ma, cey baw kalê ma, cey zonê ma, cey miletê ma, Diyarbekir. Diyarbekir, diyarê miletê ma, Diyarbekir, welatê ma, Diyarbekir, cey baw kalê ma, Diyarbekir.
Kendin eğer onu hissedersen işte ona pişman olursun.
Embazên, ez tîya de programê xo ganî qeynina. Ma meştê bî rizî tîya de. Kıymetli vatandaşlar, burada canlı yayınımı bitiriyorum. Tekrar ediyorum. Biz meydanlardayız. Bizi Diyarbakır'a giremezsiniz. Diyarbakır'da faaliyet yürütemezsiniz. Sizi Ankara'ya kadar kovuyoruz, kovarız diyenler neredeler? Biz her yerdeyiz. Dolayısıyla biz hiçbir halkla, Biz sorunumuz yok. Bizim Kürt halkıyla hiçbir sorunumuz yok. Kürt halkıyla kardeş halklarız. Akraba halklarız. Bizim Türkiye'de bütün ötekilerle hiçbir sorunumuz yok. Bütün ötekiler bizim kardeşlerimizdir. Bütün ötekiler bizim yoldaşlarımızdır. Bütün ötekiler bizim kimliklerimizdir. Bütün ötekiler biziz. Biz de ötekiyiz. Ötekiler de biziz. Biz tekrar çağrıda bulunuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne çağrıda bulunuyorum. Sürecin komisyonunda bizi temsil eden herhangi bir vekil, herhangi bir bürokrat, herhangi bir siyasetçi yoktur. Dolayısıyla biz, bizi muhatap almayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki komisyon ve daha sonraki süreçlerde Demokrasi Zamanı Partisi'ni, onun yetkililerini, Zaza halkının aydınlarını, derneklerini muhatap almayan iş yürütenler er ya da geç bu işlerinde istenen düzeyde muvaffak olamayacaklarını uyarısını yapıyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.